Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte fellah köftesinin yanına ne gider, ne yenir sorularına bu videoda yanıt vermeye çalışacağız. Fellah köftesinin yanına terbiyeli tavuk suyu çorbası, düğün çorbası, havuç çorbası, çıtır çıtır banyolu buzluk böreği, tava böreği, köz biberli mantar salatası, közlenmiş patlıcan salatası. Bunlarla güzel bir kombinasyon yapabilirsiniz. Hangisini tercih etmek istiyorsanız fellah köftesinin yanına bunları tüketebilir, tercih edebilirsiniz. Onun dışında güzel bir cacık ve ayran ikilisini de, yani ikisinden birini de yine tercih listenize oluşturabilirsiniz, ekleyebilirsiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte fellah köftesinin yanına ne gider sorusuna yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.